Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Call of Duty beşin son bölümü olan Downfall'la karşınızdayız. Capture the Reichstag to claim ultimate victory for Mother Russia over the German War Machine. Alman savaş makinesinin sonunu getirmek için ve üstün zafere ulaşmak için Reichstag'ı ele geçir. Ve bu bölümü en zorda oynayacağız. İnşallah ölmeyiz.
The path towards our glorious victory has been a journey of blood and brutality.
Zafere giden yolumuz kanlı ve e,
All of it has been necessary.
kanlı falan fişmandı fakat hepsi geçe, e, gerekli olan şeyler idi. Eski bölümlere atıfen gösteriler, e, gösterimler yer alıyor.
When the flag of our motherland flies atop the Reichstag,
Bayrağımız Reichstag'ın tepesinde dalgalandığında
all of Berlin will know that the evil of the fascist Reich has been wiped from the face of the earth.
tüm Berlin Almanların e, yaydığı kötülüklerin vesairenin silindiğini bilecek. Çevirebildiğimiz kadarıyla çevirdik. Zor olacak, yorgunum.
April thirtieth, nineteen forty-five. When he first spoke of Dmitri, Reznov told tales of a hero. Someone we should all aspire to be like. At times, I have seen him show mercy, and at others act with complete brutality.
Başta kahraman demişler bana. Bazen merhamet gösterdiğini gördüm. Bazen de tamamen acımasız olduğunu gördüm.
I do not understand him. Perhaps heroes need not question their actions.
Anlayamıyorum onu. Belki de kahramanları, kahramanların eylemlerini sorgulamaya,
Steel yourselves, men, for the final push to victory.
sorgulamamak gerek falan diyor.
Today we crush what remains of their fascist Reich.
Bugün Almanların faşistinden ne kaldıysa onları kırıp geçeceğiz.
As heroes, we will return to Russia's embrace. Our land, our people, our blood.
Yani yorgun yorgun çekmese miydim acaba bilmiyorum da.
Your motherland needs your final commitment.
I will do my duty.
The S S Honor Guard defending this building will fight to their last breath, crush the last remnants of resistance, and this night our flag will fly over the city.
Haydi bakalım.
We must not falter!
Taking fire! Find cover!
Show courage, show strength, show pride, but show no mercy!
The building's still being shelled! We could be killed! Let us die with our hands around the throat of the enemy.
Sniper, sniper yok mu?
Keep them occupied! Reloading! Okay, hurt! Move into the front! We need more firepower! Reloading! Fire the Panzerschreck!
Şefersizsiniz biliyorsunuz değil mi?
Komünisten. Askerler yaralı görüyorsunuz değil mi? Sargı bezleri falan var başlarında. Ben şimdi ilerlerim. Siz gelirsiniz kesin. Hep böyle olur burada. Geber kırk üç varsa alırım hocam. Oh dekom. Ulan var ya, bu oyuna hiç güvenmiyorum. Şimdi bir yerden adam çıkar. Hmm. Sovyet işin top ben. Yat aşağıya. Hayır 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 hayır. Ölmek yok. Ulan oyunu yaşıyorum gerçekten ya. Sağlıkçı mağlıkçı yok. Hepsi öldü. Artık siz varsınız. O da kısa süreliğine yok olacağınız.
Veteran da kolay değil. Dalamıyorum tabi. Reznov. Arkandayım. Allah!
Comrades! Get down! On your feet! Nothing troops! Reloading! Fire the Panzerschreck! Be on your guard! They will fight to hold every strong point they can!
Üst kata çıkıyorum.
Reload! Right flank! Get up on that balcony! They are weakening! Reload! Fire the Panzerschreck!
Temiz.
Feindliche Infanterie. Kırın kapıyı gençler. Girelim. Giriyoruz. Çok da gaza gelmeyelim. Veteranda oynuyoruz.
German reinforcements!
Oy oy. Tamam, sakin olalım. Panzer şurayı alıp Nazi simgesini düşürmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar.
Next to the Eagle! Concentrate fire! For the Eagle! Dimitri, take it down! Use the Panzerschreck!
Aa, bunu aşağı indireceğiz. Ya hak. Havaya attım.
As the symbol of the decadence, Flamix, so will their wretched wrath.
İşte bu.
You two! Get those doors open! Get them open now!
Bu kapıyı açmamızı istiyorlar.
Push!
Diğer taraftan tutuluyor kapı. Yardım lazım. Evet, aslan parçası hadi.
Go! Everyone, through the doors! I understand!
Hadi.
Here they are! Final flight!
Stop the bleeding!
Go quickly,
Çatıya yaklaşıyoruz. Bak nerelere kadar geldik.
Over the edge!
Bunları uçurumun binanın tepesine atmamız lazım falan diyorlar.
Let them feast on our scraps. We should push onward to victory.
Burada ölmeyelim.
Of the fascist empire will soon beat for the last time. Up there, on the balconies. German infantry approaching.
Oo, fena vurdu oradan ha.
They're coming.
Hayır hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hayır. Uçan bir ceset miydi o? Ha, değilmiş.
Hadi askerler, gidiyoruz. Hazır mısınız? Benimle gelin, beni yalnız bırakmayın ha. En zor ayarlarda oynuyorum. Şerefsizin tohumuna bakar mısın sen? Bittin sen, bittin.
They should throw these animals over the edge!
Sergeant, our comrades from the rear echelon are flooding the building.
Let them feast on our scraps. We should push on to victory. The bloody heart of the fascist empire will so beat for the last time! On the balcony! Up there!
Orta konularınıza.
Show no fear, comrades!
Gelmezsen gelme. Kendi başıma giderim. Ulan buradan birisi gelmezse ben hiçbir şey bilmiyorum ha. İyi gelmedi.
Without question!
on iki mermim var ama. Hayır. Of. Arkadaş böyle bir heyecan yok yahu. İlla iğne, iğne deliğinden mi vuralım yani? Ostruppen. Üst tarafta mı lan yoksa? Var ya, oraya gittiğimde birisi beni inşallah öldürmez.
Keep them away from the flag bearer! They have nowhere left to go. Move up. Clear a path for the flag. Claim our victory.
Şerefsiz.
You can make it, my friend.
Yapabilirsin dostum.
You always survive.
Her zaman hayatta kaldın.
The honor should be yours.
Onur senin olmalı. Bu onur sana ait olmalı. Dikiyorum Reznovcum.
As long as you live, the heart of this army can never be broken.
Yaşadığın sürece.
Things will change, my friend.
Bu ordunun kalbi hiçbir zaman kırılamaz.
As heroes, we will return to Russia's embrace.
Solemn. General Eisenhower informs me that the forces of Germany have surrendered to the United Nations. The victory won in the West must now be won in the East.
We are gathered here, representatives of the major warring powers, to conclude a solemn agreement whereby peace may be restored. It is my earnest hope, and indeed the hope of all mankind, that from this solemn occasion a better world shall emerge out of the blood and carnage of the past. A world founded upon faith and understanding of man and the fulfillment of his most cherished wish for freedom, tolerance, and justice.
altmış milyon insan ikinci Dünya Savaşı'nda öldü. İnsan tarihindeki en fazla zarar veren savaş olmuş.
Değerli arkadaşlar, Call of Duty beş Call of Duty beş burada son bulmuş oldu. Heart of the Reich, yani Reich'ın kalbine girdik. Yorgundum, veteranda oynadım ama bir kere ne yazık ki öldüm. Çok sinirlendim çünkü hiç ölmek istemiyordum. Ama ne yapalım, oldu bir kere. Biz de kaldığımız yerden tedbirli bir şekilde, şekilde devam ederek bitirmeye gayret ettik. İnşallah hoşunuza gitmiştir değerli arkadaşlar. Nostalji arayanlar için hoş bir video olduğunu düşünmekteyim. Onun dışında başka ekleyecek bir şeyim yok. Call of Duty'nin yeni serilerinde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere arkadaşlar.